Arkadaşlar bu dersimizde size e, daha önce hiç yapmadığım bir şey e, anlattım. Birçok kez anlattım ama daha önce yapmadığım bir şeyi e, yaptım. Ve kalkışta debriyaj nasıl kullanılır? Bununla alakalı bir grafik çizdim. E, arkadaşlar tıpkı bu grafikte gördüğünüz gibi debriyajı üç bölüme ayırmalısınız. E, başlangıçta sarı renkte olan pasif bölge. E, bu pasif bölge şimdi göstereceğim size. Aracın debriyajına tam basılı olan e, alan ile kavrama aralığına kadar, yani aracın ilk hareketinin başladığı yere kadar olan bölgeye biz pasif bölge diyoruz. Pasif bölgeyi kesinlikle arkadaşlar kontrollü ve yavaşça bırakmak zorundayız ve durumundayız. Aynen şu an ayağımda e, gördüğünüz gibi ayağımın hareketi ne kadar kontrollü ve e, yavaş görüyorsunuz. Tıpkı böyle kontrollü ve yavaş bir şekilde geçmek zorundayız bu bölgeyi. E, bu bölge e, hareketsiz tam basılı alanla aracın ilk harekete geçtiği alan arasına diyorduk ve bu bölgeyi kontrollü, gayet kontrollü ve yavaş bir şekilde geçmeliyiz arkadaşlar. Bu bölge sarıyla e, gösterdiğim pasif bölge. Ben buraya notla da yazdım. E, bu bölgede debriyaj pedalını aracın hareketini görene kadar, yani kavrama aralığı başlangıcına kadar kontrollü ve yavaşça kaldırınız yazıyor zaten. E, bu bölgeyi az önce gösterdiğim gibi lütfen kontrollü ve yavaşça geçin arkadaşlar şu alanı. E, ardından kavrama aralığı geliyor ki kavrama aralığını özellikle kırmızıyla gösterdim. Çünkü çok dikkat edilmesi gereken bir aralık orası. E, kavrama aralığı dediğimiz yerde araç e, aktif olarak harekete geçmeye başlar. Yani ilk harekete geçtiği alan burasıdır ve e, şu noktaya kadar araç hareket eder. Yani hareket boşluğudur burası. Kavrama aralığıdır. Eğer ki bu aralığı e, kontrolsüz geçerseniz aracınız stop eder arkadaşlar. Yani e, debriyajı sert bir şekilde kaldırırsanız, bu aralığı e, kontrolsüz geçerseniz aracınız ya stop eder ya da zıplayarak e, sarsıntılı bir şekilde harekete geçer. E, aslında kavrama aralığı burada şemada görüldüğü kadar e, geniş bir banda sahip değildir arkadaşlar. E, benzinli araçlarda bu aralık daha kısadır hatta. E, dizel araçlarda biraz daha geniştir. E, yani bu ne demek oluyor? Dizel araçlar e, harekete geçtikten sonra daha fazla e, bu kavrama aralığını kat eder. Yani stop etme ihtimali biraz daha zayıftır. Benzinli araçlar e, harekete geçtikten itibaren daha kısa sürede stop edebilirler. O aralık daha dardır. Bu yüzden biz e, her hangi bir e, yakıt tipine sahip araçta hiç fark etmez, hangisi olursa olsun Araç harekete geçtiği anda muhakkak e, debriyajı o noktada sabitlemek durumundayız. Ve bu durumu tıpkı burada notta yazdığım gibi bu bölgede debriyaj pedalını aracın hareketini gördüğümüz anda tutar ve aracın hareketinden emin olana kadar bu noktada sabitleriz debriyaj pedalını. Şimdi onu da e, size işlemle göstereceğim. Bakın e, an itibariyle şu an aracımız e, duruyor ve ben size e, debriyaj pedalını e, kontrollü bir şekilde önce sarı bölgeye geçeceğim. Yani pasif bölgeyi. Araç harekete geçtiğinde de sabitleyeceğim. İşte orası e, kavrama aralığı dediğimiz yer ve e, hareketten emin olana kadar da o noktada tutacağım ve neresi olduğunu göstereceğim size. Şu an ayağım e, debriyaja tam basılı durumda. Yani pasif bölgenin tam en alt kısmında. Şu an e, hareket etmek istediğimde bu ilk bölgeyi kontrollü bir şekilde kaldırıyorum. Ta ki hareket edene kadar. Şu an harekete geçti. Bakın araç hareket etmeye başladı ve ben ayağımı bu noktada sabit tuttum. Bu durum ta ki aracın hareketinden emin olana kadar devam etmeli. Şu an hareket etti, eminim ve bıraktım. Kalan kısım. Demek ki araç ilk harekete geçtiği anda debriyajı sabitleyeceğiz. Aracın hareketinden kesin emin olduğumuzda debriyajı bırakacağız. Ee, bundan işaretle kalan kısmı, yani yeşil bölgeyi size izah edeceğim. Arkadaşlar son olarak da aktif bölge, yani yeşil renkle sınırladığım bölgede şu e, araç hareket ettiği anda tuttuğumuz kavrama aralığı vardı ve emin olduğumuzda artık bırakıyorduk. Emin olduğumuz andan itibaren artık araç gitmeye başladı. Artık tamamen eminiz ve aracımız harekete geçti. Bundan sonra kalan kısma da biz aktif bölge diyoruz ki yani araç hareket etti, eminiz. Artık kalan kısmı e, tekrar burada da notta belirttiğim gibi e, debriyaj pedalını aracın hareketinden emin olduğumuzda kontrollü bir şekilde, yani pasif bölgeye göre daha rahat, yani pasif bölgeye, sarı bölgeye nispeten daha rahat bir şekilde bırakırız. Çünkü biz pasif bölgede ne yapmıştık? Kontrollü ve yavaşça bırakmıştık debriyajı. Kavrama aralığına geldiğimizde tutmuştuk. Hareketten emin olduğumuzda da aktif bölgeye geçmiştik artık. Araç aktifti, tamamen aktif olduğundan emindik ve kalan kısmını, yani o tuttuk kırmızı bölgede hatırlarsınız. Kalan kısmını da e, artık tamamen kontrollü ama e, birinci bölgeye, yani pasif bölgeye nispeten daha rahat bir şekilde bırakıyoruz. Onu da şimdi e, göstereceğim size.
Ee, bu işlemi çok fazla aracın dışını çekmeden e, yapacağım. Ve tamamını da e, bir şekilde yeniden baştan geçmiş olacağım hem sizin için. E, araç yani hareketsizken debriyajı kontrollü bir şekilde kaldırıyorum ve yavaşça harekete geçti şu an. Debriyajı sabitledim. Hareketten emin oldum. Kalan kısmı artık rahatça bıraktım. Yani bu rahatça bıraktığım kısım, hareketten emin olduktan sonra rahatça bıraktığım kısma da e, aktif bölge diyorum ki e, yani debriyaj pedalı araç kalkışı yapılırken bu şekilde kullanılır. E, ben şunu söyleyeceğim. Rampa kalkışlarında da e, herhangi diğer kalkışlarda da geri giderken de hiç fark etmez. Herhangi bir kalkış yaptığımızda debriyaj pedalını e, bu şekilde kullanırız. Aksi halde dediğim gibi aracın hareketini gördüğümüz anda debriyajı eğer tutmaz isek aracın e, sarsıntılı bir şekilde kalktığını görürüz. Sarsıntı olduğunu görürüz. Zıplayarak kalktığını görürüz ya da e, aracın stop ettiğini genelde görürüz. Bu tip e, sıkıntılardan kaçınmak için bu sistemi uygulayabilirsiniz. Daha önce e, tekrar söylüyorum, e, birçok kez aslında ben debriyajın kavrama mantığını anlatmıştım ama yani nasıl e, hareket ettirilmesi, nasıl tutulması gerektiğini anlatmıştım ama bu kadar kapsamlı anlatmamıştım. E, yani dediğim gibi bu şekilde yaparsanız sizin için daha sağlıklı olur. Her tip araç için bu şekilde kalkış yapabilirsiniz. Yani benzinli, dizel ya da e, gazlı araçlar için hiç fark etmiyor. Her tip e, yakıt sistemine uygundur bu kalkış. En azından e, bu şekilde bağlayayım. Başarılar diliyorum. İyi dersler diliyorum. İyi günler.